Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmeler, önemli olaylar var. Bunların detaylarını birlikte inceleyeceğiz sizlerle. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun öncesinde ufak bir tanıtımımız olacak. Sonrasında hemen devam edelim. Arkadaşlar, açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım shopping bağlantı linki ile birlikte sizler de günlük olarak para kazanabilirsiniz. Bağlantı linki ile kayıt olduğunuzda bonus dolar hediyenizi ve ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Ayrıca platform içerisinden VIP paketleri satın alarak da günlük olarak kazanabiliyorsunuz. Örneğin 170 dolara açtığınız takdirde günlük olarak 40 dolar kazanıp yaklaşık 4-5 gün içerisinde günlük yatırdığınız para ücretini çıkarıp ardından da kâra dökebiliyorsunuz. Bu şekilde yüksek miktarlarda kazanç kazanma fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Sizler de bu platformu incelemek istiyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle girip kayıt olup inceleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Luna Classic ile başlayalım ilk önce arkadaşlar. 4.079 bin bandına kadar bir yenilenme attı. Gördüğünüz gibi dün akşam saatleriyle birlikte ardında ufak ufak yükselerek 4.084 dolarlara kadar yükselmiş durumda. Piyasa tam anlamıyla negatif neredeyse. Fazlasıyla dalgalanmalar özellikle Bitcoin'deki hareketlenmelerden kaynaklı gerçekleşmiş durumda. Bitcoin'e de baktığımızda arkadaşlar son 3 gündür fiyatların geri çekildiğini görüyoruz. Son 7 günde de yükselişler, geri çekilmeler hızlı bir şekilde olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunda da piyasa etkileniyor arkadaşlar. Özellikle FED sonrasında düşüşün gelmemesiyle birlikte de piyasa şu an bizlere bu etkiyi yaratıyor. İnişler çıkışların daha seri olduğunu görebiliyoruz. FED faiz indirmediği sürece de arkadaşlar piyasa baskısı devam edecektir. Ne kadar yükseğe çıksa da Bitcoin fiyatları, Ethereum fiyatları bu baskıyla birlikte geri düşüşler yaşayabilir. Ve piyasanın Fed'i yanlış okumasından kaynaklı da şu an piyasa bu hale geldiğini belirtebiliriz arkadaşlar. Bunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki piyasadaki geri çekilmelerden kaynaklı özellikle Luna Classic ve diğer coinlerde de gördüğünüz gibi geri çekilmelerde hızlı bir şekilde düşüşü gerçekleştirebiliyor. Ancak yükseliş geri geldiğinde arkadaşlar örneğin 28.000 29.000 dolardan gördüğünüz gibi 28.000 dolara düştüğünde hızlı bir geri çekilme yaşıyor. Ardından hemen geri bir yükseliş gelmiyor arkadaşlar. Bu da tabii ki yatırımcının aklında soru işaretleri bırakıyor ve zor duruma da soktuğunu söyleyebiliriz. Hızlı bir şekilde baktığımızda Terra kurucularından Vici'nin açıklaması var arkadaşlar ve burada da Luna'nın bize yol gösterecek bir baba figürüne ihtiyacı duyar diye bir önemli açıklaması var. Burada arkadaşlar çoğu kişinin söylemlerine göre de acaba Do Kwon çıkıyor mu? Do Kwon tekrardan Luna için geliyor mu söylentileri gündeme geliyor ancak Luna'nın Do Kwon'un dava süreçleri de hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Zor bir sürecinde onu beklediğini açık bir şekilde belirtebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde yine çalışmalar önemli bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi Terraport yeniden yükselecek ve Luna Classic'e yeni ticaret çiftliğini getirmesinde, proje başlatmasında yardımcı olacaktır diyerekten Rex Sealer'la birlikte çalışmaların detaylarını bizlere duyurulmuş durumda.
Bunun yanında da Terra Money bir anlaşmayı paylaşılmış durumda. Bir ay görseli, gökkuşağı ve anlaşmayı bizlerle paylaşılmış ve Prism resmi Twitter hesabını paylaştı. Gönderiye göre büyük haber: Alyans modülü zincirimize entegre ediyoruz. Güvenlik veya likidite ödün vermeden jetonları birden fazla gelir türü kazanabileceğiniz anlamına gelir diyerekten de Alyans modülünü bizlerle paylaşılmış durumda. Luna Classic kısmındaki gelişmeleri bu şekilde sizlere duyurabiliriz arkadaşlar ki gelişmeler bizler için ciddi anlamda önemli. Bunun haricinde de Floki kısmına bakalım. Floki de bizler için sıkı takip ettiğimiz ve gelir için elimizde tuttuğumuz coinlerden bir tanesi. Önemli yüksek gelirler elde etme peşindeyiz Floki'de. Bizleri yanıltmayacağını düşünüyoruz. Baktığımız zaman burada da Binance'de gördüğünüz gibi Floki ve Pepe Coin'in çapraz marjin olarak yeniden ödünç alınabileceği bir varlık olarak eklediğini duyuruyor. Floki resmi Twitter sayfası bu gönderiyi bizlerle paylaşılmış. Piyasa likiditesini daha da arttırdık ve önüne gelen borsaların büyük olgun bir varlık olarak kabul ettiğini gösterir diyerekten Floki ve Pepe'nin Binance tarafından bu duyurusunu bizlerle paylaşılmış durumda. Floki de tabii ki önemli hamlelerle kendini duyurdu. Daha da kanıtlayacaktır boğa piyasası ile, bunlara inanıyoruz arkadaşlar. Aktaracaklarımız bu şekilde. Kanalımızı takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.